Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Siirt'in neyi meşhur, Siirt'in en meşhur yemekleri nelerdir? Güneydoğu Anadolu bölgesi illerinden biri olan Siirt'in yöresel yemekleri mis gibi kokularıyla ve enfes tatlarıyla oldukça sevilmektedir. Siz de bu lezzetlere bayılacaksınız. Siirt'in en meşhur ürünleri, çorbaları, yemekleri ve tatlıları nelerdir? Siirt fıstığı, büryan kebabı, Siirt kitel, mihir çorbası, İsmeket köftesi, perde pilavı, imçerket. Siirt'in meşhur yiyeceklerinin özellikleri nelerdir? Siirt fıstığı. Listemize Siirt'in meşhur lezzeti olan fıstık ile başlayalım dedik. Antep fıstığı ile lezzetleri yarışan Siirt fıstığını yöreye gelip de yemeden dönmek olmaz. Büryan kebabı. Siirt'in meşhur lezzetlerinden olan büryan kebabının namı yalnız yöresinde kalmamış, tüm ülkemize yayılmıştır. Tüm organları çıkarılan kuzunun derin bir kuyuda çamurla kapatılarak pişirilmesiyle ortaya çıkan bu enfes lezzeti Siirt'e gidip de yemeden dönmek olmaz. Siirt kitel. Yapılış mantığı itibariyle içli köfteye benzese de tadı son derece farklı bir lezzette olan kitıl, kıyma, yarma, köftelik bulgur, soğan ve reyhanın muhteşem buluşmasıyla hazırlanmaktadır. Mihir çorbası. Siirt'in en sevilen lezzetlerinden biri olan mihrey çorbası, nohut, buğday, yoğurt ve pul biber gibi malzemelerin bir araya gelmesiyle ve en son üzerine yağ kızdırılarak süslenmesiyle hazırlanmaktadır. İsmeket köfte. Haşlanmış patates, yağsız kıyma, bulgur, soğan gibi malzemelerle hazırlanan ismeket köfte, yapılış olarak diğer köfteler gibi hazırlanmaktadır ancak tadı bambaşkadır. Perde pilavı. Yörenin en meşhur misafir yemeklerinden olan perde pilavı, hazırlanışı biraz zahmetli bir yemektir. Önce bir hamur hazırlanır ve ince açılarak tencerenin içini kaplayacak şekilde yerleştirilir. Ardından et suyu, badem içi, çam fıstığı ve baharatlarla hazırlanan ve kızarılmış keklik veya tavuk etiyle taçlandırılan iç pilav hazırlanır. Hazırlanan iç pilav tencereye yayılan hamurun içerisine doldurulduktan sonra üzeri de hamurla kaplanır ve fırınlarda pişirilir. Bu muazzam yemek tadına tat katmak için fes şeklindeki bakır tencerelerde pişirilir. İmçerket. Katmere benzeyen bu lezzet, hazırlanan hamurların iyice yoğrulduktan sonra kızartılıp şekere batırılmasıyla hazırlanmaktadır ancak şeker tercih etmeyenler, fıstık ya da başka malzemelerle de yapabilirler. Siirt'in diğer meşhur yiyecekleri nelerdir? Siirt'in lezzetli diğer yiyecekleri şöyledir. Zerfet, Arap dolması, gebole, pırteke çorbası, aside, rayoşu meketip. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.